kırk yedi. Buraya sayacağız ama olsun. Senin için sayacağım kırk yedi tane.
Tamam.
Buraya sayıyorum kartları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı deseydin ne geliyormuş? Bu değil mi?
Evet.
Sen kırk yedi dedin.
Evet.
Sen kırk sekiz deseydin de bu geliyormuş.
Evet.
Ama sen kırk yedi dedin.
Aynen.
Buydu değil mi kart?
Evet.
O zaman daha değişik bir şey daha yapalım. Şöyle kartları alıyorum tekrardan. Şimdi ben parmağımı şıklatınca ne oluyordu? Senin kartın her zaman en üste geliyor.
Evet.
Ve ben bu kartı desteğinin en altına koyunca ne oluyor biliyor musun? Parmağımı şöyle bir kere daha şıklatıyorum. Masayı alalım masaya doğru. Şöyle.
Güzel el bakalım.
<laughs> Kartlara dokunmak yok.
<laughs> Bakalım. Ee, ne?
Kartlara dokunmak yok. Çünkü şöyle bir şey var. Hani bu karta dokunursan bu kart çok özel bir kart. Senin kartını buradan alırsam bütün kartlar tekrardan eski haline dönüyor. O yüzden dokunmak yok dedim.
Hmm. Ben de yedim.